Merhaba arkadaşlar.
Evet baba hadi.
Bugün sizlerle Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Yanımda Mert. Bu kadar.
İzlediğiniz için <laughs> teşekkür.
<laughs>
Gökhan'la Berke'nin ismini heyecanla unuttu ya amına koyayım.
Gökhan, Mert ve ben varım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeniden
Just Kier beyler. Ben size hemen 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 ligleri Just Kier Berke, Emir Emir, Kaan Kaan, Jasper Jasper.
Jasper Jasper.
yeniden en baştan başlıyoruz oyuna.
Evet, bu bilgiyi öğrendiğiniz için. <laughs>
Baltamızı
Hep aklı sabit
Aldım.
alalım Mert abimizin yolundan.
ya.
Aldım. Beyler hemen hızlı gitmeyin la.
Oğlum bu hassasiyet, bu ne lan bir saniye, hassasiyet ne böyle amına?
Gerçekten ha dur.
Ben de düşeyim lan. Bu ne böyle? Bir saniye.
Klavye fare bu hassasiyet ne amına koyayım?
Oğlum ben öldürmeye başladım.
Oğlum. Öldürme Berk. Geldik Berk'e.
Bak koyayım gelsenize. Lan arkamdan kim? Ha.
Ben sıkıyorum oğlum, hayırdır? Adam mı oldun lan?
Sen bana niye sıkıyorsun ki? Buralar açılmıyordu zaten.
Aa, Deagle.
Ananı arvadım buradaymış.
Deagle buldum oğlum.
Berke bana niye vurdu kanka?
Can sıkıntısı. Amına kodumun oğlu.
Ver kapıyı açın. Kapıyı açtım beyler.
Emir lan.
Neredesiniz? Biz burada. Aa.
Beyler adamın kafasını uçurdum.
Gel
Ben Deagle buldum oğlum.
Selamünaleyküm.
Emir lan ben.
gel Gökhan.
Aleykümselam Bob.
İndiririm lan camları.
Emir neredesin kanka?
Adam şurada.
Gel gel.
Aldım şunu.
Nereye gittiniz lan oraya? Ha.
Mert buradan herhalde gel.
Geldim geldim.
Aşağı düştüm.
Aa! Ananı arvadını.
Bak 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 bak.
Kaçtı kaçtı.
Oğlum hassasiyet çok fazla. Ben bu hassasiyete alışmadım amına koyayım.
<laughs> İndir indir. Allah Allah.
Sıfırda amına koyayım.
Aa bum.
Geldim geldim Berke geldim. Berke.
Kör oldum lan, sen misin lan? Ben de senden kaçıyorum. <laughs> Üstüme koşuyor. Alan arkamda.
Ne biçim oyun efekti ya.
Oğlum etraf niye yemyeşil etraf?
Adamı vuruyorum adam ölmüyor ya.
Size machine beyler, size machine. Berke'ye koydum bir tane ya amına.
<laughs> Amına.
Aha adrenalin verdi oğlum bana oyun.
Beyler bu taraf.
Berke gel, Berke gel burada Berke.
Beyler bu taraftan beyler.
Nereden?
Yürü lan yürü yürü, biz bulduk amına.
Geliyorum.
Gelin beyler, ananı avradım.
Düşünden alıyordum oğlum.
Beyler gelin buldum.
Beyzbol buldum, beyzbol.
Ananı sikeyim. Smoker. Beyler Smoker'ı öldürdüm.
Bok götürüyor, ortalığı bok götürüyor. Amına kodumun doğurdukları.
Eagle al.
Amına.
Siktir lan.
Mert bana niye geçiriyor?
Pardon kanka. Oğlum bana vurma.
Gökhan, Gökhan Jackie var.
Bana niye vuruyorsunuz?
Gökhan Jackie var.
Arkanda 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 adamım.
Gökhan, Gökhan burada Jackie var Gökhan.
Amına koydu.
Hadi beyler yolu bulun amına koyayım.
Kapat, kapat kapıyı kapat.
Amına koydu.
Orada Jackie var. Mert gel, Mert takip et ya, ben bulayım size ya.
Beyler bizi bu yola götüren kimdi?
Hayır sakın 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 girme. <laughs>
Emir de biliyormuş gibi.
Orada benim ilk videomda Berke düşmüştü ya
<laughs>
Gel gel gel.
amına.
Sen ne diyorsun? Doğru konuş. Kafasına vurdum ama.
<laughs> Ananı sikeyim ben düşüyordum. Berke beddua ettin amına koyayım.
<laughs>
Allah!
Zaten
Oo çok tam benlik, tam benlik.
Sakin ol.
Amına koydum.
O Deagle vurmuyor ya. Deagle nasıl vurmaz ya? Ne boktan.
Oğlum en iyisi vallahi baltayla beyzbol.
Amına.
Berger'in burada ne buldum ben? Can buldum. Berke'ye koydum ya bir tane amına koyayım.
Amına kodum Mert.
Emir gelmen lazım artık.
Geleyim kanka ya.
Ber hadi hadi ben bu şeydeyim.
Oğlum şu an o kadar boş
Selam.
Selamına.
vuramıyorum ki. Adam girdi içeri.
Selamünaleyküm.
Adam girdi içeri.
Selamünaleyküm.
Adam girdi içeri.
Kafama vurma ya.
Selamünaleyküm.
Kafama adam kafa
Etek altı, etek altı. Etek aldı Mert.
Selamünaleyküm. Oğlum bak bak. Ya amına koyayım bana niye vuruyorsun sen beni?
Emir'i beklemeyeceğiz herhalde abi.
Emir nerede?
Geldi.
Beyler şey attım, şey attım.
Bomba koymuş mu biri <laughs>
Patlayışlarını izleyeyim, videoya şey çıksın.
devam.
Uy. Aa! Lan adamlar burada.
Hadi amını sikeceğim ama.
Mert'e geçirdim bir tane yine. Amına kodumun
Beyler artık benim artık.
Boom.
Hadi gelin artık, gelin artık şuraya.
Tamam gel.
Dur, dur arkadakini alayım öyle.
Zombisi.
Lan vur şuna. Baba hadi baba.
Emir gir içeri, ne yapıyorsun? Bir de sınırda bekliyor.
Baba baba Emir'e tecavüz baba.
Hatırlıyorsunuz mu burada öksürük efekti veriyorduk.
Ver.
Allah
<coughs>
Kapıyı açın ver, kapıyı zorlayın amına koyayım. Ananı sikeyim bunlar.
Allah!
Geri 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 geri.
Siftah. Siftaha bakalım.
Aha beyler geliyorlar.
kahraman.
Allah Allah Allah. Lan.
Berke'yi direkt atladı işte.
Beni direkt yere yatırdılar ama.
Arkasına atladı Berke. Beyler Jackie, beyler Jackie yardım.
Emir ölüyor. Emir indirdim.
Beyler Jackie aldı bunu. Eyvallah yeğen.
Yiyen ne yiyoruz?
<laughs>
Çok komik. Amına kodum.
Berke arkamdayım. Nereye öldün amına koyayım? Berke topallaya topallaya geliyor.
<laughs> Topallamaya başladım ben ama.
Yeter lan. Kimsiniz lan?
Yeter bana her gece misyon.
Aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim. Aşk tarafından yenilen bendim.
Beyler Jackie kafamda.
Mert ölüyor.
Allah için yardım.
İndirdim.
Helal.
Siz ne çabuk gittiniz. Hiç öldürmüyorsunuz zombileri ha.
Ne öldürmüyoruz ya? Emirmiş ya.
Speedrun kardeşim ya. Anneni sikeceğim vurma artık.
Nereye gidiyorsun amcık?
Bomber kısmı.
Beyler bana kit basacak var mı?
Beyler beyler. Bomber kısmı, bomber kısmı.
Lan ne oluyor?
Bomber kısmı. Burada kimler var ya? Burada biz hastane getirmişiz. Zombi.
Siktir lan. Siktir lan.
<laughs>
Bak bana vuruyor bak bak arkamdan vuran kim? Ver burada. Ananı sikeyim.
Mert'i kurtardım.
Ver. İçerisi çok kalabalık beyler.
Öldüm ben. Öldüm ben. Lan yardım etsenize.
Öldüm.
Kanka ne yapayım?
Abi yardım etsenize.
Yanıyorum, yanıyorum.
Yangın var. Götür.
Berke yanıyorum. Ne diyorsun Berke? Berke yardım etsene gitme.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Burayı kim yaktı? Burayı kim yaktı?
Kafama atıyor, kafama kaya atıyor, kafama kaya atıyor.
Beyler gitsenize şunu Berke yardım etsenize.
<laughs>
Emir beni kaldır.
Ettim öldür.
Vallahi tüpü patlatacağım şimdi ha.
Ben Emir ben Berke amını sikeyim bu arada. Yardım etsenize dedim. Geldim ben öldüm amına koyayım.
Canıma bak.
Patlat Emir, patlat Emir, patlat Emir, patlat.
8 8.
Helal kardeşim.
Kim öldü?
Kimse. Burada ne silah var?
Ver.
Hadi be.
At şunu şuraya şimdi.
Aa, pompalı. Yanlış.
Dışarı attım ya. Aa geliyorlar.
Kancık seni kafana. Ananı sikeyim beyler. Charger geliyor. Oo, beyler Charger beni aldı. Beyler Charger beni aldı. Kerem al şu baltayı.
Ben elimdeki silah pompalı sanıyorum ya.
Baltalayacağım bile tamam.
İğne basıyorum kendime. Arabadan molotof falan alsanıza.
Ber cadı var. Ananı sikeyim. Ber cadı var. Cadıya kim fenerle bakmak ister?
Aha.
Ben.
Ben değil.
Kardeşim. O zaman ne diyoruz?
Lan.
Charger, Charger. Charger değil kim bu? Jockey amına koyayım. Siktir git lan. Amına koydum. Ber cadı bizim gireceğimiz yolun başında duruyor. Kim taradı ona? Jasper. Ben korkmam beyler artık. Benim yanımdan geçse bile korkmam. Bana sıkmayın ama.
Aha.
Bana sıkma. Berke bana sıkma kardeşim.
Kes.
Beyler ben bir tık öldüm.
Kes ulan kes.
Ben bir tık öldüm.
Ne yapıyorsun amına?
Ben görmüyorum.
Kapıyı açabiliyorsun Berke. Berke ne yapıyorsun?
Jasper yardıma geldi.
Ya Berke.
Beyler ben öldüm.
Kardeşim. Ber benim shotgun'ım burada ama ben daha AK alayım.
Jasper ben öldüm Jasper.
Can sıkıntısı be birader.
Helal Jasper.
Oo AK. İşte bu.
Ben Emir bak biz burada ben öldüm diyoruz. Bunlar gidiyor o AK diyor. Görüyor musun?
AK
Kanka zaten
AK çok güzel
mis.
burada.
bu arada.
Oğlum siz çok hızlı oyunu bitiriyorsunuz. Biraz öldürün lan.
Kardeşim video uzun olmasın biliyor musun?
Aynen öyle. Aa Mert.
Oğlum burada ne var?
Mert. Aman koyayım, adam kafamıza atlayacak. Lan ne oluyor?
Berke sen nereden? Ne oluyor lan? Nereden çekti?
<laughs> Lan ne oluyor?
Adam beni çekmiş, ben diyorum ne oluyor?
Ver şuradan.
Beyler burada bir dev olabilirdik.
Berke sana birazcık taramış olabilirim.
Mert bak sana sıkıyorum. Ben de sana sıktım.
Oğlum siz nereye gittiniz?
Oho çocuk uyuyor.
Ananı sikeyim ya.
Beyler ben öldüm.
Bu yine beni tuttu ya. Ya Emir sen var ne diyorsun?
Mert çağır, reload yapıyorum, reload yapıyorum.
Ya reload'unu sikeyim bu arada oğlum. Tabanca alıp bir şeyle vursana.
Tabanca mı var oğlum?
CS'de öyle mi oluyor? Oğlum o zaman şey al daha iyi.
Oğlum ben nereye gittim lan?
Beyzbol sopası var.
Ben neredeyim? Siz neredesiniz? <laughs> Ben neredeyim?
Hadi beyler gelin.
Ben burada medkitleri basayım da full kendim amına koyayım. Kendimiz kalın mal gibi.
Geliyorum beyler benzin bidonuyla.
Ben alayım da o medkit'i.
Benzin bidonuyla geliyorum. Benzin bidonuyla sakin ol.
Fullenin abi. Aa girdiler lan, içeri girdiler. Yamyamlar ne yapıyorsunuz ama?
Harbi muhteşem cuma.
Nerede? Ben şurada ha benim şapkarım nerede? Tamam babacan.
Emir gel artık.
Şimdi bir lazer.
Ben Scarlet'e geçtim.
Emir. Emir gel artık ama Emir.
Ben bastım beyler bu arada.
Gel. Let's go.
Geberin lan. Bu kola inşallah boğazınızda kalır.
<laughs> Sen niye önden gidiyorsun lan? Koş Gökhan koş direkt. Arkandayım.
Kaan bana vurma.
<laughs> Kaan bana vurma.
<laughs>
Öldü bunlar.
Helal.
Ben oyalıyorum beyler, bana vuruyorlar.
Beyler ben oyalıyorum. Pezevenk onu ben alacağım. Beyler ben aldım
Pezevenk.
Koronavirüsü bitiriyoruz.
pezevenk.
Koronavirüsü bitiriyoruz. Adam bizim takımdanmış gibi geldi, silah almaya çalışıyordu zombi ama. Hadi çıkalım dışarıya.
Geldim beyler. Aha. Burada 2 saat yeri bulamamışık ya. Ananı avradını cadı. Yerim yoksa burası. Ananı avradını cadı. Oğlum eğer kafamda, eğer kafamda, eğer kafamda. Çok.
Aha aşağı düştüm.
Geldim geldim geldim, sakin ol.
<laughs> Lan.
Lan!
Ananı sikeyim.
Berke, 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 Berke,
Oğlum aşağı hepsi peşimde.
Berke. Oğlum ben Berke'yi kalkıyorum.
Berke aşağı düştü amına.
Evet. Emir tutacaktı, bir anda indim aşağıya.
Kanka kanka. Ben seni kaldırırken bana bir koymuş bir uçmuşum.
Ufak bir teknik arıza yapayım.
Aman koyayım. Tamam indirdim burayı.
Beyler arkanızdayım, alo.
Kes.
O yukarıdan çekmişler Emir'i. Beyler Emir'i yukarıdan çekmişler beyler. Beyler Emir ölüyor.
Emir'e sıkıyorum ben de ama.
Ya kafanı sikeyim Emir'e niye sıkıyorsun sen?
<laughs>
<laughs> Babacan kafanı sikeyim Emir'e niye sıkıyorsun sen ya?
Emir havada belki yani düşer aşağıya.
Oğlum öldüm ya. Neden mal?
<laughs> Amına koydum.
Allah Allah öldü mü?
Saldırı geliyor. Ananı arvadını Mert, arkana bak. Pardon Gökhan.
Berk Charger geliyor.
Pardon Mert.
Berk Charger'ı bana gel. Aa Emir'i buldum.
Aa Emir.
Emir'i buldum. Emir gel buraya kardeşim.
Geliyorum geliyorum, bulun al beni.
Şey topallıyor nasıl
Bekle ben bir kit basayım. Cadıya vurayım mı?
Vur.
Vurdum.
Emir çıldırtıcı diye.
Emir vurdu ama.
Vurdum.
Lan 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 bana geliyor, bana geliyor.
Aa.
Ana kodum cadısı gelsene şuraya sen bir. Cadı!
Hadi bana geliyor.
Cadı Gökhan'ı kovalıyor. Baksana şuna. Amına.
Amına kodumun oyunu yeter ya.
Ah! İyi misin Emir?
Eyvallah eyvallah, iyiyiz iyiyiz. Kötü mü acıdı bana ya.
Ben burada 10 milyon kişiyle savaşmışım.
Harbi mi?
Oh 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 Berke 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 Berke. Berke amına koyayım Berke.
Sizin ben yapacağınız oyunu.
Ber normalde bile zor amına koyayım ben.
Oğlum bana yardım edecek yok mu?
Berke geldim kaldırmaya kanka.
Ben öldüm ha.
Berke kanka beni unutma.
Ben arkadaşlar yok.
Ya yürü git.
Berke geliyor Berke.
Ber hadi birbirinizi kaldırın da bir tek ben kaldım.
Hadi Berke.
Amını sikeyim.
<laughs>
Beyler öldük. Oğlum kimse şu tanka vurmuyor. Kimse şu tanka vurmuyor. Gelsenize şuraya. Adam ikimizi de aldı ya.
Sana vuruyorum diyordun. Sen ne anlatıyorsun?
Mert seni. Senin amına koyayım Mert. <laughs>
Ben öldüm. Herkes ölmüş.
Herkes düştü.
Attım şeyi öldürüyorsunuz. Attık işte oraya. Patlayacak şimdi.
Ber bendeyim.
Tam Mert sen şey yap, ben tutmaya çalışıyorum.
Beyler arkamdan geliyor hepsi beyler. Hepsini getiriyorum.
Ber kitleri alın, kitleri alın, kitleri alın.
Düştüm ben. Düştüm yardım. Düştüm yardım. Bu ne oğlum? O ne oğlum?
Ber kitleri basın bu arada.
Ne bağırıyor? Ne bağırıyor?
Size bir şey diyeceğim. Beni duyuyor musun?
Evet.
Duyuyoruz şu anda.
Elimde neden CS 1.6 bıçağı var benim?
Kiti var mı?
Abi Berke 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 Berke.
Var orada bir tane daha al.
Berke dur dur kanka.
Ber gelin gelin gelin, exit yerini buldum. Aa bekle, rulat yeri var mıydı orada?
Adam vuruyor bana. Adam vuruyor.
Dursun ya.
Ber rulat yeri yok mu burada ya? Yürü devam et amına koyayım.
Yokmuş. Beyler ay kapatmayın kapıyı.
Kapatmayalım da abi.
Hemen kapatmayın. Ben bir can alayım. Basmayın canını. Zaten canınız full. Canınız full oğlum. Niye basıyorsunuz ama?
Can sıkıntısı.
Basmadım hadi, senin için basmadım.
Basmadım.
Ben kapıyı kapattım amına koyayım.
Ben de basmayacağım oğlum. Kalsın bu.
Oh be.
Ne yapıyoruz? Videoyu bitiriyor muyuz?
Kanka burada videoyu bitirelim. Emir bir çıkış konuşması yap.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İyi oynadık. İyi geçtik. Dördüncü Atrium. Atrium böyle bir şey yazıyor yukarıda. Ölüm merkezi.
Aynen öyle.
Buraya kadar geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, beğenmeyi anasını.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
İyi günler, iyi oyunlar.